Grönland, dünyanın en büyük adası. Sonsuz gibi uzanan buzullar, fırtınalarla yırtılan bir gökyüzü ve kadim geleneklerin içinde kaybolmuş insan öyküleri. Bu geniş ve vahşi topraklarda hayat doğanın acımasız ritmine göre akıyor. Ve burada kadınlar hem yaşamın hem kültürün gerçek taşıyıcıları olmuş. Inuit kadınları yüzyıllar boyunca Grönland'ın zorlu doğasına meydan okumuş. Avcılık, balıkçılık ve hayatta kalmak için gereken bilgi çoğunlukla anneden kıza aktarılmış. Erkeklerin uzun av yolculuklarına çıktığı aylar boyunca köylerde kalan kadınlar sadece evi değil, topluluğun ruhunu da korumuşlar. Grönland'da insanlar gece kavramını bazen haftalarca yaşamaz. Yaz aylarında güneş hiç batmaz, gökyüzü gece bile açık mavi kalır. Bu sonsuz günler boyunca insanlar zamanla bağlarını yitirir. Çocuklar saat kaç olduğunu sormaz, yaşlılar güneşin açısına göre uyur. Psikolojik olarak zorlasa da bu sürekli aydınlık dönemi birçok Grönlandlı ruhun canlanma zamanı olarak tanımlar. Kışın zifiri karanlığına karşı yazın bu hiç bitmeyen gündüzleri bir nevi psikolojik vitamin gibidir. Güneşin hiç kaybolmadığı bir yerde zamanla ilişkimiz de doğal olarak değişir. Belki de insan saatlere değil gökyüzüne güvenmelidir. Grönland'ın yüzeyi ne kadar donuksa altı o kadar hareketlidir. Az bilinen bir gerçek. Bu buz devinin altında aktif volkanik sistemler bulunuyor. Buzun altındaki bu lav odaları dünyanın geri kalanına göre çok yavaş ama kararlı bir şekilde ısınıyor. Bilim insanları bu yeraltı sıcaklıklarının bazı buzulları gizliden eritmeye başladığını söylüyor. Yani Grönland'ın yüzeyi sizi kandırabilir. Yüzeyde mutlak sessizlik varken yerin altında bir ateş uyanıyor olabilir. Sessizliğin altındaki bu potansiyel enerji bir gün küresel deniz seviyelerini bile değiştirebilir. Adanın uzak köylerinde hala geleneksel şaman inançları yaşar. Modern dinlerle iç içe geçmiş bu kadim sistemde ruhların denizlerde ve hayvanlarda yaşadığına inanılır. Bazı kadınlar doğumdan sonra bebeklerinin adını doğrudan ölen bir akrabayla paylaşır. Çünkü o ruhun çocuğa yeniden doğduğuna inanılır. Şamanlar ise sadece hastalıkları değil, ruhsal dengeyi de iyileştirir.
Bir fok avı sırasında yaşanan bir başarısızlık bile ruhların kızgınlığı olarak yorumlanabilir. Bu görünmeyen dünya, Grönlandlıların günlük kararlarını, hatta aşk ilişkilerini bile etkiler. Ve sonra uzaylılar. Evet, Grönland'da bazı yerliler adanın kuzeyinde gökyüzünde hareket eden, tanımlanamayan cisimlerden bahseder. Bazı köylüler yıllar önce parlak ışıklar gördüklerini, bazı hayvanların bir gecede kaybolduğunu anlatır. Bilim dünyası bu iddiaları kutup ışıkları ve atmosferik yansımalar olarak açıklamaya çalışsa da bölgedeki U F O gözlemleri her yıl raporlanmaya devam ediyor. Belki de Grönland'ın ıssızlığı dünyadan çok başka bir şeye daha ev sahipliği yapıyordur. Kim bilir? Grönland toplumunda cinsellik tabularla değil doğallıkla çevrili. Tarih boyunca cinsellik toplumun bir parçası, adeta günlük yaşamın akışında sıradan bir olay olarak görülmüş. Özellikle eski dönemlerde konukseverliğin en uç formlarından biri olarak karı değişimi uygulaması vardı. Bir misafir köye geldiğinde ev sahibi ona sadece yiyecek ve barınak değil, eşinin sıcaklığını da sunardı. Kadınların bu gelenekteki rolü pasif değil, aktifti. Kadınlar kiminle olmak istediklerine özgürce karar verebilirdi. Bu absürt gelenek dışarıdan bakıldığında şok edici görünse de topluluk içinde güven ve bağlılığı artıran bir ritüel olarak yaşanmış. Bu uygulamanın kökenleri hayatta kalmanın her şeyden önemli olduğu dönemlere dayanıyor. Soğuk, insanları birbirine daha da yakınlaştırmıştı. Kadınlar sadece birer eş değil, aynı zamanda birer lider, birer öğretici, birer koruyucuydu. Bugün bile Grönland'ın uzak köylerinde yaşlı kadınlar eski hikayeleri anlatırken bu geleneklerden gururla söz ediyorlar. Cinselliğe dair bir diğer ilginç pratik, doğum kontrolünün eski yöntemleriyle ilgili. Inuit kadınları doğurganlığı ayarlamak için deniz memelilerinin yağlarını, bitkisel karışımları ve hatta spiritüel ritüelleri kullanmışlar. Erkekler ve kadınlar arasında açık iletişim, cinselliğin bir utanç kaynağı değil, bir paylaşım aracı olmasını sağlamış.
Bir başka dikkat çekici hikaye, genç kızların ergenlik çağına adım attıkları ilk anda başlayan dil kesme ritüelidir. Bu korkutucu gibi görünen gelenek aslında kızların dayanıklılığını ve acıya karşı direncini simgelerdi. Dillerinin ucundan küçük bir parça kesilirdi ve bu onların artık çocuk olmadıklarını, toplum için değerli yetişkinler olduklarını gösterirdi. Bugün bu ritüel neredeyse tamamen terk edilmiş olsa da yaşlı kuşaklar hala bu deneyimi onurla anıyor. Grönland'da kadınlar hem doğurganlık hem de ölüm kavramlarıyla iç içe büyür. Bir kadının doğurması sadece yeni bir insanın doğumu değil, aynı zamanda atalarının ruhlarının döngüsünün devamı olarak görülür. Bazı kabilelerde yeni doğan bebeklere ölen büyükannelerinin adları verilir. Çünkü inanılır ki onların ruhu yeni bedende yeniden doğmuştur. Cinselliğin özgürce yaşandığı bu toplumlarda evlilik de çok farklı kavranır. Tek eşlilik özellikle eski Inuit kültüründe pek yaygın değildi. Bir kadın birden fazla erkekle birlikte olabilir ve bu durum toplumda herhangi bir dışlanmaya yol açmazdı. Bu çeşitlilik özellikle küçük topluluklarda genetik çeşitliliği korumanın bir yolu olarak görülüyordu. Aşk sahiplenmekten çok paylaşmaktı. Grönlandlı kadınların öyküsü buzlar kadar eski ve yıldızlar kadar sonsuz. Onlar yaşamla ölümün, doğayla insanın, acıyla zevkin arasında ince bir denge kurarak bugüne kadar gelmişler. Bugün modern Grönland'da birçok gelenek unutulmuş olsa da bu toprakların derinliklerinde hala eski sesler yankılanıyor. Grönland sadece bir buz çölü değil, aynı zamanda yavaş akan bir hayatın, sarsılmaz bir direncin ve benzersiz güzelliklerin ülkesi. Burada zaman başka bir ritimde işler. Günlük yaşam, gökyüzünün renk değiştiren yüzü ve buzulların zamansız şarkısıyla örülmüştür. İnsanlar sabahı yavaş karşılar. Kutup sabahlarında güneş geç doğar ama onun ilk ışığıyla küçük kasabalar birer birer uyanır. Geleneksel kıyafetlerini giyen balıkçılar motorlu kızaklarına atlayıp deniz kıyısına yönelir. Balina avı, fok balıkçılığı, morina ve halibut avı hala ekonominin bel kemiğini oluşturur. Bir tarafta kar üzerinde kayan köpekli kızakların nostaljik görüntüleri. Diğer tarafta modern kar motorları ve küçük balıkçı tekneleri. Grönlandlılar geçmişle gelecek arasında yürüyen bir halktır. Evlerin çoğu canlı renklere boyalıdır. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil.
Buzların arasından fışkıran bu renk patlaması sanki insanların uzun karanlık kışlara karşı sessiz bir meydan okuması gibidir. Çocuklar kalın kürkler içinde sokaklarda oynar, yaşlılar kahve dükkanlarında saatlerce oturup eski hikayeleri anlatır. Gündelik yaşam doğaya sonsuz bir uyumla akarken her birey doğanın bir parçası olduğunu bilir. Ekonomisi, Grönland ekonomisi bugün hala doğrudan doğaya bağlıdır. Balıkçılık en büyük geçim kaynağıdır. Özellikle karides ve morina ihracatı adanın ekonomisine can suyu olur. Ayrıca Grönland'ın yeraltı hazineleri, nadir toprak elementleri, uranyum ve potansiyel petrol yatakları son yıllarda büyük ilgi görmeye başladı. Ancak Grönlandlılar bu kaynakların sömürülmesi konusunda dikkatli. Doğa sadece bir kaynak değil, kutsal bir mirastır. Küçük dükkanlarda satılan el yapımı kürk giysiler, kemik ve boynuzdan oyulmuş heykelcikler, fok derisinden yapılmış kayıklar, yerel ekonominin başka bir yüzünü oluşturur. Turizm, her geçen yıl büyüyen bir sektördür. Ancak Grönlandlılar bu büyümeyi yavaş ve bilinçli bir şekilde yönetmeye çalışıyorlar. Onlar için doğayı korumak, ekonomik büyümeden daha büyük bir öncelik. Ve sonra gezginlerin hayallerini süsleyen yerler, İlk durağımız Ilulissat Buz Fiyordu. Dünya Mirası listesine alınmış bu devasa buz nehri göz alabildiğine uzanır. Dev buzdağları çatırdayarak denize düşer, yüzlerce yıldır süren bir doğa dansı sergiler. Bir kayığın üzerinde sessizce süzülürken dev bir buz parçasının aniden kırılıp denize göçüşünü izlemek insanı küçüklüğüne dair derin bir hisle doldurur. Nuuk, başkent. Modern hayatın ve geleneksel kültürün eşsiz bir karışımıdır. Renkli evlerin sıralandığı sokaklar, sanat galerileri ve müzelerle doludur. Nuuk'ta bir yürüyüş, geçmişin izlerini sürmek gibidir. İlk Inuit yerleşimlerinden kalma taş yapılar, modern kafelerin arasında sessizce durur. Disko Adası, efsanelere karışmış bir yer, volkanik taşlardan oluşan manzarasıyla diğer her yerden farklıdır. Yaz aylarında Disko Adası'nda yürüyüş yapmak sanki başka bir gezegene ayak basmak gibidir. Yosunlarla kaplı kayalar, buhar tüten sıcak su kaynakları ve gökyüzüne meydan okuyan kayalıklar. Burada doğa en vahşi ve en özgür haliyle karşımıza çıkar.
Daha kuzeye ilerlersek Qaanaaq köyüne varırız. Dünya üzerindeki en kuzeydeki yerleşimlerden biri. Burada hayat tüm sadeliğiyle sürer. Geleneksel kürk giysili insanlar, avlanan köpek sürüleri ve sonsuz beyaz bir boşluk. Qaanaaq'ta zaman bin yıl öncesindeki gibi akar ve doğa tutkunları için Sermermiut Vadisi. Yürüyerek geçilen bu kutsal vadi, Inuit halkının binlerce yıl boyunca yaşadığı kutsal topraklardır. Her adımda tarihle buluşursunuz, taş kalıntılar, eski yerleşim yerleri ve arkada çınlayan buzulların sonsuz sesi. Grönland'da hayat acele etmez. Burada insanlar doğayı dinlemeyi öğrenmişlerdir. Bir buzdağının çatlamasını, rüzgarın yön değiştirdiğini, kutup gecelerinin usulca bastırışını. Belki de bu yüzden Grönland'da zaman başka hiçbir yerde olmadığı kadar derin hissedilir. Burası Grönland. Buzulların, efsanelerin ve unutulmaz yolculukların ülkesi.